Merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine airdrop ihtimali olan, hatta ihtimalden bir tık fazla olabilecek bir testnetten bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce Airdrop Mühendisi YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Arkadaşlar, bugünkü testnetimiz Opside Network'ün testneti olacak. Öncelikle Opside Network nedir? Hemen kısaca ondan bahsedeceğim. Opside Network, Web iki girişim ve şirketlerinin Web üçe entegre olmasını kolaylaştırmak için onlara paralel çıkabileceği katmanlar sunmayı hedefleyen yeni bir Layer iki projesidir arkadaşlar. Testnet kullanıcıları için bir ödül açıklamasında bulundu ama yine de biz kesin olarak bakmayalım bu işe. Ama Opside Network'ün ileride kuracağı node için erken kayıt yaptırmak istiyorsak bu testnet'e katılma şartı olduğunu da unutmayalım. Burada yol haritalarına baktığımızda arkadaşlar biraz gecikmeli de olsa bir yol haritaları var. Gördüğünüz gibi burada bir testnet ve faucet açıklanmış. İşte biz de bu süreç içerisindeyiz ve iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinde multinet'e geçmesi gerekirken gecikmeli olduğu için büyük ihtimalle iki bin yirmi üçten hemen sonra multichain'e geçecek ve ardından burada gördüğünüz gibi iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinde ise node kurma olayı var ve bu süreç başladığında node kurabilmemiz için bugünkü testnet'e katılma şartı var. Bu testnet'i yaptıktan sonra Discord kanallarına giderek cüzdan adresimizi vereceğiz ve onlardan testnet'e katıldığımızı göstererek ileride açılacak bu node'lara giriş izni isteyeceğiz. Şimdi öncelikle bize iki tane faucet lazım. Faucet neydi? Ücretsiz testnet tokenları aldığımız sitelere biz faucet diyoruz. Burada gördüğünüz gibi musluk diyor. Yani diğer ismiyle faucet. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ve burada cüzdanımızı bağlamamızı istiyor. Cüzdanımızı buraya bağlayabilmemiz için bize Opside testnet ağı gerekiyor. Bunun için ne yapabiliriz? Hemen chainlist nokta org sitesine geliyoruz ve buradan test ağlarını ekle butonuna tıklayarak buradan Opside testnet ağını buluyoruz arkadaşlar. Öncelikle sağ üst köşede bulunan cüzdanımızı bağlayacağız arkadaşlar. Deneme hesabına bağlıyorum. Sonraki diyorum ve bağla diyorum. Cüzdanım bağlandıktan sonra buraya Add to MetaMask dediğimde otomatikmen cüzdanıma bağlanmış olacak arkadaşlar. Bize ikinci bir faucet daha lazım olacak. Onu da yeri geldiğinde anlatacağım. Geldik buraya, cüzdanımızı bağla diyoruz. MetaMask'i seçiyoruz. Ve burada her zaman bir deneme hesabı olacak diyoruz. Çünkü bu tür sitelere hiçbir zaman gerçek hesabınızı bağlamayın. Ne olur ne olmaz. Sonraki diyorum, bağla diyorum ve otomatikmen cüzdan adresim buraya kopyalanıyor. Bunu sizler için açtığım için görünmesinde herhangi bir sakınca yok. Şimdi bize ne gönderecekmiş? iki adet I D E gönderecek, elli adet U S D C gönderecek, elli adet de U S D T gönderecek. Gönder diyoruz. Buradan imza atıyoruz ve kısa bir süre sonra tokenlar MetaMask cüzdanımıza gelmiş olacak. Şayet MetaMask cüzdanınızda elli U S D T ve elli U S D C görünmezse buradan tokenları içe aktar diyeceğiz.
Geleceğiz arkadaşlar. U S D T'de bulunan adresi yan sekmeden açıyoruz. Aynı şekilde U S D C'yi de açıyoruz. Ve şurada gördüğünüz adresi arkadaşlar kopyalıyoruz. MetaMask cüzdanımızı da şuradan tokenları içe aktar diyoruz. Ve buraya sözleşme adresini yapıştırıyoruz arkadaşlar. Zaten eklenmiş diyor. Ben de ekli olduğu için eklemiyor. Burada token sembolü ve token onları otomatikmen gelecek. Özel token ekle diyeceğiz. Ve bu şekilde eklemiş olacağız. Aynı şekilde U S D C için de yapacağız. Yine bunu kopyalayacağız. Aynı işlemi tekrar edeceğiz. Ve bundan sonra U S D T'lerimiz yani test tokenlarımız burada görünecek. Gelelim ikinci faucet ve ikinci ağımıza. Burada ise bize lazım olan arkadaşlar Sepolia ağı var. O bize lazım. Aynı şekilde Chainlist nokta org sitesine geliyoruz. Buraya Sepolia yazıyoruz ve aynı şekilde bunu da ağımıza ekliyoruz. Add to MetaMask diyerek cüzdanımıza Sepolia ağında eklemiş olduk. Ve bize Sepolia ağında olan Faucet E T H verecek. Onu da nasıl alacağız? Cüzdanımıza geliyoruz. Cüzdan adresimizi şuradan kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bu güvenlik kontrolünde geçmemiz gerekecek. Buradan fon talep et diyoruz ve biraz bekliyoruz arkadaşlar. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Sepolia ağında altmış dakikada bir faucet alabilirsiniz. Opside musluğunda ise arkadaşlar yirmi dört saatte bir talep edebiliyorsunuz. Şayet cüzdanınıza herhangi bir şekilde test tokenlarınız gelmezse bir gün sonra tekrar deneyebilirsiniz. Şimdi faucetlerle ve ağlarla işimiz bitti. Gelelim hangi işlemleri yapacağımıza. Şimdi öncelikle köprü kullanarak aktarım yapacağız. Layer ikiye geliyoruz. Öncelikle bridge yapalım. Buraya tıklıyorum. Şu an Opside testnet'teyim ve cüzdanım da Opside testnet'te. Buradan U S D T göndereceğim arkadaşlar. Cüzdanımı buraya bağlıyorum. Gelen bildirimlere onay veriyorum. Bir daha bağlayalım arkadaşlar. Testnet olduğu için bazen aksaklıklar olabiliyor. O yüzden denemeniz lazım. Gördüğünüz gibi burada bana gelen elli U S D T var. Ve ben bu elli U S D T'yi Opside ağından Sepolia ağına göndermek istiyorum. Ne kadar gönderelim? Örneğin yirmi beş U S D T'yi Sepolia ağına gönderelim. Yalnız burada şu detaya dikkat edin arkadaşlar. Send to demiş. Nereye göndereceğiz? Buraya tıklıyoruz. Bazen burada cüzdan adresiniz yazmıyor olabilir. Burayı gelip buradan kopyalayarak buraya yapıştırabilirsiniz. Confirm diyorum. Opside ağında arkadaşlar fee ücreti olarak I D E'leri kesilecek. O yüzden I D E'lerinizi çok fazla kullanmamaya dikkat edin. Burayı onayla diyorum ve artık ne kadar sürede geçeceğini göreceğiz arkadaşlar. Evet, çok çabuk bir şekilde geçti. Şimdi aynı şekilde U S D C de gönderelim. yirmi beş U S D C yazıyorum. Gönder diyorum. Yine onay veriyorum. beş ile on dakika arasında geçebilir diyor. Ama az önce çok çabuk geçti. Evet, bu da yaklaşık on on beş saniyede geçmiş oldu arkadaşlar. Şuradan U S D T'yi seçtiğimde yirmi beş U S D T'nin geçtiğini görüyorum ama U S D C geçmemiş. Bunu bir daha deniyorum arkadaşlar. Evet, bu da geçmiş oldu. Şimdi burayı tekrar güncelliyorum. Fakat yine geçmemiş. Dediğim gibi testnetlerde böyle hatalar olabilecek. Zaten bu yüzden test yapılıyor. Şimdi Sepolia ağından Opside testnetine köprü kullanarak bir şeyler göndermemiz gerekiyor. Şuradan değişime tıklıyorum. Sepolia ağı yukarı çıkıyor.
Ama buradan da cüzdanımızın Sepolia ağında olması lazım. Buradan geliyorum. Sepolia ağını seçiyorum. Şimdi buradan bize verdikleri bu Ethereum'ları Opside testnet ağına göndereceğiz. Ne kadar? sıfır nokta bir Sepolia E T H'miz varmış. Biz bunu sıfır nokta sıfır beş yapalım. Tabi buradan E T H'yi seçmemiz gerekecek. Şimdi sıfır nokta sıfır beş yazdım. Bunu Sepolia ağından Opside ağına gönderiyorum. Cüzdan adresim yazılı. Continue diyorum. Confirm diyorum. Onayla diyorum. Ve transferim gerçekleşti arkadaşlar. Şu anda şu kadar bir E T H kaldı. Peki Sepolia ağına gönderdiğimiz U S D T'lerimiz var mı ona bakalım. Şuradan U S D T'yi seçtiğimde bakıyorum yirmi beş U S D T'm var. U S D C gelmiş mi? O gelmemiş arkadaşlar. Şimdi köprü işlemini yaptık. Burayla işimiz bitti. Tekrar ana sayfaya geliyoruz ve burada staking var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi temsilci dediğimiz çeşitli delegeler var. Burada gördüğünüz gibi hangi validatör ne kadar komisyon alıyor burada belirtilmiş ve biz buna göre bir işlem yapacağız. İ D E'lerimizi neden göndermedik? Çünkü I D E'lerimiz burada stake'te lazım olacaktı. Bir I D E'mizi buraya stake edeceğiz. Kalan bir I D E'miz ise fee'lere gidecek. Zaten çok düşük miktarda bir I D E kesiyor fee'ler için. Şimdi buradan rastgele bir tane seçmiş olalım. Önce cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. Her yeni sayfaya geçtiğimizde cüzdan bağlamayı unutmayalım arkadaşlar. Burayı tıklıyoruz. Gelen bildirimlere onay veriyoruz. Tabii en son Sepolia ağında olduğum için ağ değiştirmemi istiyor. Opside ağına geçmiş oldu. Ve şimdi buradan bir delegatör seçiyorum. Ne kadar? Buradan bir idemi delegeye gönderiyorum arkadaşlar. Ve bunun için de yine gelen bildirimlere onay veriyorum. Evet, bu da tamamlandı ve buradan Your Account kısmından yaptığınız işlemleri görebilirsiniz. Şimdi gelelim son aşamaya arkadaşlar. Öncelikle ana sayfada bulunan sağ üst köşede Discord hesaplar var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi insanlar cüzdan adresini yapıştırarak testnet'e katılmak istediklerini söylüyorlar. Biz de aynı şeyi yapacağız. Geliyoruz. MetaMask'imize tıklıyoruz. Etkinlikler kısmından en son ne yaptık? Delegelere I D E bağladık. Yani staking yaptık. Buraya tıklıyoruz. Bunun işlem adresini kopyalıyoruz ve gelip buraya staking diyoruz. Yapıştırıyoruz arkadaşlar işlem adresini. Aynı şekilde yine etkinlikler kısmından, burada varlıklar kısmındayız. Etkinliklere geçiyoruz. Burada ne yapmıştık? Köprü kullanmıştık arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Köprü işlemini yaptığımıza dair işlemi de kopyalıyoruz ve aynı şekilde gelip buraya bir alt satıra köprü diyoruz. Son olarak cüzdan adresimizi de kopyalayacağız ve gelip buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Ve bunların kullandığı cümleyi hazır bir şekilde alıp buraya kopyalayalım arkadaşlar.
Gönderiyoruz ve artık biz de ileride kurulacak node için şimdiden işlemlerimizi yapmış olduk arkadaşlar. Ve ayrıca airdrop olursa bundan faydalanma hakkına da sahip olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım güzel bir airdrop yaparlar ve hepiniz çok güzel kazançlar elde edersiniz. Bu ve bu tarz videoların devamı için bizleri Airdrop Mühendisi YouTube kanalından takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın dostlar.